Numaralanmış görsellerle ilişkilendirilecek tiyatro türleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci metne baktığımızda arkadaşlar daha çok geleneksel Türk tiyatrosunun özelliklerini görüyorsunuz. Çünkü bir sahne, bir dekor yok ama ikinci metne baktığınızda daha çok modern Türk tiyatrosunun neyini görüyorsunuz? Sahnesini görüyorsunuz. Şimdi baktığımızda kökeni Orta Asya'ya dayanır geleneksel Türk tiyatrosunun. Kökeni Yunanistan'daki Dionysos şenliklerine dayanır, doğru. Doğaçlamadır, yazılı bir metin yoktur geleneksel Türk tiyatrosunda. Yazılı bir metne dayanır, oyuncuları metni ezberler, bu da doğru. Belirli tipler ve o tiplere ait standart kostümler vardır arkadaşlar. Kostüm var gördüğünüz gibi birinci fotoğrafta. Evet, oyunun konusuna göre çeşitli tipler ve çeşitli kostümler var. Bu da doğru. Karagöz, orta oyunu, meddah gibi türleri var geleneksel Türk tiyatrosunun. Trajedi, komedi, dram gibi türleri var. Bu da doğru. Sahne aksesuarları ve dekor önemlidir diyor. Hayır arkadaşlar, geleneksel Türk tiyatrosunda böyle bir şey önemli değil. Dekor ve aksesuar gibi unsurlar önemsenmez diyor modern Türk tiyatrosu için ama tam tersi modern Türk tiyatrosunda dekor, aksesuarlar önemli. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinde verilen bilgi yanlıştır? Halit Ziya Uşaklıgil'in ilk oyunu Pençe, Servet-i Fünun dergisinde tefrika edildikten hemen sonra kitap olarak da basılır. Eser oldukça kalabalık bir kişi kadrosuyla karşımıza çıkar. Eserde evlilik kurumu ve bu kurumun temel belirleyenleri işlenmektedir diyor arkadaşlar. Pençe, Mehmet Rauf'un bir tiyatro eseridir. Dolayısıyla Halit Ziya Uşaklıgil'in değildir arkadaşlar. A'da bilgi yanlışı var. Cevabımız Adana şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yerlere getirilebilecek sanatçılar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tanzimat 2. dönem tiyatrosu baskı ve sansür uygulamaları nedeniyle gelişememiştir. 1883'te Gedikpaşa tiyatrosu yıkılmış, dolayısıyla oyunlar sahnelenememiştir. Bu dönemde nokta nokta ve nokta nokta tiyatro türlerinde eser vermişlerdir. Şinasi 1. dönem eleriz. Ahmet Vefik Paşa'yı eleriz arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa'yı C'den de eleriz. Recaizade Mahmut Ekrem ve Ziya Paşa'da değil, Abdülhamit Tarhan ve Recaizade Mahmut Ekrem'den bahsediyoruz. Bu yüzden cevabımız Bursa şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerin hangisinde verilen bilgi Servet-i Fünun tiyatrosuna ait bir özellik değildir? İstibdat yönetiminin uyguladığı baskı ve sansür Servet-i Fünun sanatçılarını tiyatrodan uzaklaştırmıştır. Doğru. Servet-i Fünuncular ancak 1908'den sonra tiyatro türünde eser yazmaya başlamıştır. Doğru. Bu dönem sanatçıları tiyatro eserlerinde sade bir konuşma diline yönelmiş, halka eğitmeyi amaçlamışlardır. Yanlış arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde halka eğitme ve sade dil yok. Bu yüzden cevabımız C. Tanzimat dönemi tiyatrosuna göre teknik yönden daha başarılı tiyatro eserleri verilmiştir. Doğru. Bu dönem tiyatro eserlerinde evlilik kurumu, kadının medeni hakları gibi konular ele alınmıştır. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı.
Bu eserlerde özelliklerden hangisi ortaktır? Aynı edebi türün özelliklerini taşıma, aynı sanatçıya ait olma, Servet-i Fünun döneminde yazılma diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Nedim ve Lale Devri Faik Ali Ozansoy'un bir tiyatrosu. Şöyle yazalım. Faik Ali Ozansoy. Evet, Sansar arkadaşlar Mehmet Rauf'un bir tiyatrosudur. Mehmet Rauf. Körebe ise Cenab Şahabettin'in bir tiyatrosu. Bu şekilde baktığımızda aynı sanatçıya ait değil arkadaşlar. Baktığımızda yine aynı şekilde Servet-i Fünun döneminde yazılmaları da değil. Bunu da eledik. Aynı edebi türün özelliklerini taşıma var. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangisi Tanzimat 2. dönem tiyatrosunun özelliklerinden biri değildir? Oynanmak için değil okunmak için yazılma doğru. Bireysel ve tarihsel konuları ele alma doğru. Genel olarak ağır ve sanatlı bir dil kullanma, özellikle ikinci dönemde bu var biliyorsunuz. Bu da doğru arkadaşlar. Sadece nesir şeklinde yazılma yanlış arkadaşlar. Manzum ve mensur iç içe yazılabiliyor. Bu yüzden cevabımız Denizli. Zayıf bir sahne tekniğine sahip olma, bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Milli Edebiyat döneminde sanatçıların çoğu şair olduğu için aralarında manzum dramlar yazanlar olmuştur. Böylece edebiyatımızda nokta nokta başlattığı manzum dram geleneğine dönülmüş olur diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda edebiyatımıza manzum dramı başlatan kimdir arkadaşlar? Abdülhak Hamit Tarhan. Bu yüzden cevabımız Bursa. Namık Kemal de daha çok tarihi ve sosyal içerikli tiyatrolar yazmış. Ahmet Vefik Paşa değil zaten. Daha çok çeviri yapmış. Recaizade Mahmut Ekrem değil. Musahipzade Celal Milli Edebiyat döneminde ama burada zaten onun başlatıp da Milli Edebiyat'ta devam eden bir gelenekten bahsediyor. Bu da değil. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi Servet-i Fünun dönemi tiyatrosuyla ilgili değildir? Tanzimat 2. döneminde tam bir suskunluk dönemine giren tiyatro türü bu özelliğini Servet-i Fünun döneminde de sürdürmüştür. Doğru arkadaşlar, yaygın bir tür değil bu dönemde. Bu dönemde tiyatro sahnelerinde tuluat kumpanyaları temsiller vermiş. Bu temsiller 1908'e kadar sürmüştür. Doğru. Servet-i Fünuncular 1908'den sonra bazı tiyatro eserleri ortaya koymuşlardır. Doğru. Ancak Servet-i Fünuncuların bu piyesleri diğer türlerde verilen eserlere göre oldukça zayıftır. Kesinlikle doğru. Konuşma diline yaklaşma çabası görülen bu eserlerde istibdat yönetiminin baskıcı ve anlayışı toplumsal sorunları ele alınmıştır. Yanlış arkadaşlar. Bireysel sorunlar ele alınmış. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olur.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Batılı anlamda tiyatro Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiştir. Doğru. Bu dönemde tiyatro eserleri ilk olarak çeviri ve adaptasyonlarla tanınmış. Daha sonra yazarlar tiyatro türlerinde kendi eserlerini ortaya koymaya başlamışlardır. Bu da doğru arkadaşlar. Bu dönemde ilk Türkçe oyun olan Şair Evlenmesi Şinasi tarafından yazılmıştır. Doğru. Tanzimat birinci dönem yazarları tiyatroyu topluma eğitmek için bir araç olarak görmüşlerdir. Doğru. Tanzimat'ın ilk yıllarında tiyatro binaları yapılmış. Ahmet Vefik Paşa tarafından ilk resmi tiyatro Osmanlı Tiyatrosu adıyla kurulmuştur. Yanlış arkadaşlar. İlk yerli tiyatro binamız Gedikpaşa Tiyatrosu olarak bilinir arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa Bursa'da vali olduğu sırada bir tiyatro binası dikerek tiyatronun gelişimine katkıda bulunmuştur ama ilk resmi tiyatro Osmanlı Tiyatrosu adıyla kurulmamıştır. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olur. Yukarıda konusu verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz arkadaşlar. Musahipzade Celal eserde Salim'in Doğancıbaşı Kerim Ağa'nın kızı Munise'ye olan aşkını konu etmektedir. Salim biraz saf bir delikanlı olduğundan Doğancıbaşı onunla alay ederek çorak tarlada kavun karpuz yetiştirdiği takdirde kızını kendisine verebileceğini söyler. Bunu ciddiye alan Salim bir yıl boyunca çorak tarlayla uğraşıp gerçekten kavun karpuz yetiştirir. Bunun üzerine Doğancıbaşı bu işin olamayacağını ima etmek için balığını kavağa çıktığını haber alınca kendisine gelmesini, kızını o zaman verebileceğini söyler. Salim buna da inanır. Bu sırada Munise, Veli Çelebi adında bir düzenbazla evlendirilmek üzeredir. Oyunun sonunda Munise babasının oyununu tersine çevirir ve Salim'le evlenir. Arkadaşlar bu bir bilgi sorusu. Evet, Köprülüler, İstanbul Efendisi, Demirbaş Şarl, Macun Hokkası değil. Tabii ki burada anlatılan oyun Kerim, Salim, ondan sonra yine Munise karakterlerinden yola çıkarak yedekçi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Servet-i Fünun sanatçıları arasında ilk piyes yazan Bari adlı Ali Ekrem Bolayır'dır. Doğru arkadaşlar. Mehmet Rauf'un hemen hemen aynı içerikte yazdığı Pençe, Cidal, Sansar isimli oyunları vardır. Doğru. Cenab Şahabettin boşanma davalarına giren bir avukatın evliliğini işlediği Körebe'yi trajedi türünde yazmıştır. Yanlış arkadaşlar. Komedi türünde yazmış. Bir avukatın odasında geçmektedir olaylar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Servet-i Fünun ve Türk romanının önemli ismi Halit Ziya Uşaklıgil'in Fare, Firuzan, Kabus isimli piyesleri bulunmaktadır. Doğru. Servet-i Fünun hareketinin eski sanatçılarından Saffet Ziya, 2. Meşrutiyet döneminde piyes yazan son isimdir. Bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı olur.
Yukarıdaki tabloda verilen yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Cenap Şahabettin Yalan isimli eseri var. Doğru. Mehmet Rauf Cidal Sansar doğru. Ali Faik Ozansoy Payitahtın Kapısında doğru. Hüseyin Suat Firuzan, Firuzan arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'indir. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışı var. Cevabımız Denizli. Halit Ziya Uşaklıgil'in Kabus, Fare ve Firuzan isimli piyesleri var biliyorsunuz. Bunu da eledik. Cevabımız Denizli şıkkı olur.